Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile ilgili olarak referans geometrisi komutlarıyla devam ediyoruz. Eksen oluşturmayı göreceğiz arkadaşlar. Ee, şu şekilde tekrar plane'lerimizi görünür hale getirelim. Bakın eksen oluşturma kısmına tıklıyorum. Seçimler bir ve ikiyi seçtim arkadaşlar. Direkt olarak ne yaptık? Kesişim kısmında iki düzlemin kesişiminde bir tane eksen çizgisi oluşturdu arkadaşlar. Tekrar komutuma tıklıyorum. Eksen çizgisi bir ve ikiyi seçtim arkadaşlar. Direkt olarak ikisinin kesişimi kısmında ne yaptı? Bir eksen çizgisi oluşturmuş oldu. Ön düzlemi seçiyorum. Çizim kısmına geliyorum arkadaşlar. Yine bir tane şu şekilde dikdörtgen oluşturdum. Çıktım arkadaşlar. Bunu e, ekstrüzyon ile katı hale getirdim. Daha sonra e, ne yapalım? E, bununla ilgili olarak şu face'i seçip arkadaşlar e, tekrar dik bakalım buraya. Bir tane daire oluşturalım şu şekilde. E, şöyle E S C'ye bastım. Dairemi biraz kaydırdım arkadaşlar ve OK dedim. Daha sonra bunu ekstrüzyon ile bir miktar katılaştıracağım. OK dedim. Tekrar aynı kısma giriyorum. Yine bir çizim yapacağım arkadaşlar. Buradan da e, şu kısımdan bir çizim yapıyorum. Şöyle. OK'ledim ve ekstrüzyon ile bunu da katılaştırıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru şöyle aldım ve okeyledim. Şimdi e, şuradaki plane'leri kapatalım arkadaşlar. E, gizleyelim ve şu oluşturduğumuz ilk kısımdaki örneklerimizi de silelim arkadaşlar. Şimdi böyle bir geometrimiz var. Ben şu çizgiden bir eksen oluşturmak istiyorum. Geldim, eksen dedim. Çizgimi seçtim arkadaşlar. Okeyledim. Bakın burada bir eksen çizgisi oluşturdum. Diyelim ki e, tekrar tıkladım. Bakın şu çizgim ve şu çizgimi seçiyorum arkadaşlar. İki tane kenarı. İki kenarı seçtikten sonra bakın C T R L'ye basıyorum. İki kenar seçmeme burada izin vermiyor. Tek bir eş seçebiliyorum. E, fakat iki tane nokta seçmeyi deneyelim. Bir ve ikinci nokta arkadaşlar. Bakın şu kısımda şu noktaya geldik. Buna da izin vermiyor. Şuradan çıkalım. Tekrar girelim. E, diyelim ki şu nokta ve şu noktayı seçtim arkadaşlar. Bakın okeyledim. Bir eksen çizgisi burada oluşturmuş oldum. Tekrar geliyorum arkadaşlar eksen kısmına. Bakın şuradaki köşe noktasını seçiyorum. Ve geliyorum şuradaki köşe noktasını seçiyorum. Bakın buradan iki nokta arasından geçen bir eksen çizgisi oluşturmuş oldum. Aynı zamanda bakın noktalar arası e, şuradan şu noktayı seçelim. Bir, e, ikincisi şu noktayı seçelim. Noktalar arası eksen çizgisi oluşturmak gayet basit. Daha sonra ne yapabiliriz? Tekrar gelelim. Ben şu düzlemin seçiyorum ve bu düzlemde şu noktadan geçecek diyorum bakın arkadaşlar. Ne oluyor? Bu noktadan geçen ve düzlemi dik kesen, düzlemin normali e, kısmında, normali şeklinde davranan e, fakat aynı şekilde seçtiğim bu noktadan geçen bir eksen çizgisi oluşturuyorum. Silindirik unsurlara geldiğimizde gelin silindirik unsuru direkt seçelim arkadaşlar. Silindirin merkezinden geçen bir eksen çizgisi e, oluşturmuş oluyoruz. Aynı şekilde mesela şu kısımlara radius'u atadığımızda Şöyle radyüs atadığımızı düşünelim. E, geldik buradan eksen çizgisini seçtik ve dedik ki bu radyüsü seçtik. Bakın radyüsün merkezinden ne yapıyor arkadaşlar? Bir eksen çizgisi oluşturmuş oluyor. Biz bu eksen çizgileriyle ilgili bize yardımcı olması açısından çizimlerimiz arasında e, esnasında e, bunları kullanabilmemiz mümkün arkadaşlar. Tekrar bakın eksen çizgisi kısmına tıkladık. E, herhangi bir çizginin bir edge'i seçtiğimizde oradan eksen geçirebiliyoruz. E, demiştik bakın iki tane düzlem seçiyorum şurada. İki düzlemin kesiştiği yerden e, bir e, eksen çizgisi oluşturabiliyoruz. İki tane nokta, iki tepe noktası, bir silindir veya konik yüz de olabilir arkadaşlar. Nokta veya düzlem, bunların hepsini seçerek ne yaptım arkadaşlar? Sizlere eksen çizgisi oluşturdum örnek olarak. Yine birçok değişik şekilde eksen çizgisi oluşturma imkanımız bulunmakta SolidWorks içerisinde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.